Ey Müslümanlar! Müslüman demeye bin şahit yetmeyen zalimler. Siz utanmaz insanlar. Orada adamı evinde çıkarıp kadına, kızına, şeytanın pisliğine mahkum olmuş insanları evine tıkayan zalim insanı asimile, kendi pisliğine, kendi sapkınlığına batırmak isteyen bu zalim baş deccallerden birinin olduğu bu Çin'e karşı siz daha neyi bekliyorsunuz? Bu Çin politikasını destekleyen ve Doğu Türkistan'da kardeşlerimize bu zulmü yapmaya gıkı çıkmayan zalim sözde Müslüman liderler. Siz bunun hesabını vereceksiniz ama veremediğiniz yerden vereceksiniz. Bu sizin yanınıza öyle kar kalacak, öyle mi? Az bir menfaat, az bir para uğruna siz, az bir ticaret uğruna siz kardeşlerimize yapılan zulmü yok sayacak, terörist diyerek meşru yapıp vicdanınızı rahatlatacaksınız, öyle mi? Bu o zulmün doğrudan ortağı olduğunuz anlamına gelir. Hangi zerre vicdanı olan bir Müslüman, bizim toprakların insanı, hangi insan sana Doğu Türkistanlı kardeşlerimizi yok say, onlara her türlü zulmü görsünler, birbirlerine Allah'ın selamını vermek dahi onlar terörist hale düşürecek. Bir rekat namaz kılmaya, Rabbine secde etmeyi onları terörist olarak öldürme sebebi kılacak kadar zalim, zalimin zalimi bir Devletle iş yapacaksın. Senin orada yaptığın, orada gelen para senin devletine değil fayda, senin devletini ancak betini, bereketini bitirir. Senin ancak kendi yemeğin içine koyduğun pislik gibi ne kadar çok oradan gelir elde edersen o kadar çok pisliğe koyarsın.